Şanslıyız ki çok hızlı bir şekilde getirmişsiniz. Biraz daha geç kalınsaydı durum çok farklı olabilir Gülsüm Hanım. Çünkü oğlunuz çok ciddi bir ilaç zehirlenmesi geçirmiş.
Ama şimdi oğlum iyi değil mi doktor bey?
Evet, iyi.
Çok şükür. Peki oğlumu görebilir miyim?
Birkaç saat daha serum takviyesi yapmamız gerekiyor. Gülsüm Hanım, evinizde antipsikotik ilaç kullanan kimse var mı?
E, ilaçmışmış.
Ee, ilaçlarınızı daha dikkatli saklamalısınız. Eğer biraz daha geç kalınsaydı çok ciddi bir tabloyla karşılaşabilirdik.
Tabii doktor bey, evet çok haklısınız. Bir dahaki sefere çok dikkat ederiz. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Gülsüm. Ne oldu Kaan'a?
Kaan iyi. Allah'a şükür çok iyi Koray.
Ne diyor doktor?
Öksürük şurubu zehirlemiş Kaan'ı. Aslında şekerlenmişti, vermemem gerekiyordu ama ben düşünemedim işte. Alerji yapmış o da. Hadi gel şimdi biz gidelim. Oğlumuzu bir an önce görelim.